Bunun adı neydi?
HANKEŞİR.
HANKEŞİR. Özelliği ne?
Özelliği susuzluğu götürür.
Susuzluğu gidermesi.
Evet.
Ha. Neden yapılıyor?
Toz gibi bir şeyler var.
Hmm.
Onu suyla karıştırıyorlar. Biraz da şeker.
Ha ha.
Ondan sonra şerbet gibi oluyor, içiyorlar.
Evet. Tebriz'in geleneksel şeyi.
Hayır, İran'ın geleneği.
İran'ın geleneksel içkisi. İçki diyorum <laughs> pardon şey ya. Evet. Bir bakalım ne tadacak. Merak ettim yani. Akşama kadar susuzluğu giderir mi? Su içmeyiz dedi. <laughs> Hemen içmiyorum.
İç hemen iç.
İçiyor muyum hemen? Bakayım ne tadıyor.
Cevap
Bir dakika. Şunu kapatayım.